Ulan noob çocuk, dışarıda seni mafyalar bekliyor. Hemen dışarı çık, onları bekletme yoksa sana gününü gösterirler.
Oğlum mafyaların ne işi var la benimle? Neyse dışarı çıkayım da onları bekletmeyeyim. Dışarı çıkalım. Ana bu mafyaların bu köyde ne işi var la? Ana abi çekil çekil. Ana hoş geldiniz, merhabalar. Beni çağırdınız galiba.
Hoş geldin noob çocuk, biz de seni bekliyorduk. Bir daha beni sakın bekletme böyle. Şimdi bizimle geliyorsun. Sana önemli bir görev vereceğim ve o görevi tamamlayacaksın.
Ana tamam abi yaparım. Ne görevi vereceksiniz?
3 tane mağara var. Bu mağaraların içinde ne var bilmiyoruz. Senin görevin bu mağaralara girmek ve içinde ne olduğunu araştırmak. Şimdi gel hadi bizi takip et. İşte geldik noob çocuk. Arkandaki 3 mağaraya gir ve üçünü de keşfet. Seni burada bekliyorum.
Tamam efendim, siz hiç merak etmeyin. Şimdi mağaralara gireceğim. Evet, burada 3 tane mağara var. Ballerina mağarası, Assassino Cappuccino mağarası ve dört kol mağarası. Bakalım bu mağaraların içinde neler varmış göreceğiz. Önce Ballerina'nın mağarasına gireceğim. Bakalım ne varmış. Bu ne la böyle dandik tabanca çıktı milattan kalma. Ana bu ne la? Bu da kötü la. Bu zırhla giyelim. Birazcık bizi korur. Bakalım bunlar idare edecek mi bizi göreceğiz. Evet şimdi vagonumuzu aldık. Şu yoldan gidelim. Bakın bu yolda ne varmış. Evet şimdi şöyle gidelim. Ana çok hızlı gidiyor la, bu ne la böyle? Ana yavaş da birazcık. Şöyle aşağı inelim. Yolun sonu bu kadar mıydı lan? Hızlı bitti. Neyse şunu açalım bakalım. Bu ne? Kapalı yol diyor la burada. Oğlum burayı niye kapattınız la? Hı? Ana orada cappuccino ballerinalar var la. Ana gelin bakalım size gününüzü göstereceğim. Ana ballerinalar alın bakalım, göstereceğim size gününüzü. İşte böyle ikinizi de öldürdüm. Şunlara bakın, buraya tuzak kurmuşlar. Ana suyun orada bir şey var la. Ana kapı gördüm orada. Evet. Şimdi suya doğru atlayacağım da dikkatli atlamam lazım. Çünkü aşağıda lav ve dikenler var. Şimdi şöyle çekilelim. Evet şimdi ben hazırım. Şimdi şöyle suya atlarsak. He. He. Ana boğuluyorum oğlum. Aç kapıyı. Ana boğuluyordum las kalsın. Evet. Ana bu ne la, tablolar var burada. Sanırım gizli geçit var burada. Evet şimdi bu gizli geçidi bulmam lazım. Şimdi şöyle şuralara bakarım, bu tablolara. Buralarda bir yerde gizli geçit var arkadaşlar. Evet şuralara bakalım. Kesin bu büyük tabloların arasında, bu küçük tablolarda olduğunu sanmıyorum ama gene bakalım her tablolara. Evet şöyle bakalım. Hani nerede la? Burada da yok. Son kısımlara bakalım. Burada var mı? Kesin burada bir yerdedir. Şuraya da bakalım. He? Ana buldum la. Buraya koymuşlar. Vay çakallar sizi. Neyse şuradan aşağıya doğru inelim. Bakalım bu kapının arkasında ne varmış. Silahımı çektim. Şu kapıyı açalım. Hı? Ana tuzakla bu. Alın bakalım size gününüzü göstereceğim. Ana şöyle çekil. Ana yanıyorum la. Üf üf üf. Oğlum sizin yüzünüzden yandım. Al lan bakalım bunu. Hı. Gel bakalım sen de. Ana hepinizi öldüreceğim. Ana gelin bakalım sizi yumruklarımı öldüreceğim. Mermim az. Ha, sen de öl bakalım. Ana oğlum salla bizi, gel Seni öldüreceğim. Oğlum sen kimse beni öldürüyorsun lan, gel bakalım. Seni yumruklarımla öldüreceğim oğlum. Benim silaha ihtiyacım yok. Al bakalım yandın. Al bakalım sen de. Ha, gel lan buraya, seni öldüreceğim. Ha, ana yanıyorum. Ha. Ne yapacak? Bak bakalım buraya. Ana cappuccino ballerina. Çocuklarını öldürdüğüm için özür dilerim ama bunu yapmak zorundayım. Son bir sözün var mı? Son sözümü tabii ki de söyleyeceğim. Son sözüm sana gününü göstermek tabii ki de. Gel bakalım seni öldüreceğim. Al bakalım yumruklarımı tadını. Oğlum şuna bak la, son mermimle öldürdüm. Ona bu silahlar niye bu kadar dandikti la? Neyse şunları atalım, artık ihtiyacım yok. Şimdi şu sandığı açacağım. Bakalım ne varmış sandığın içinde. Şu sandığı açalım. He? Ana pembe motor ve pembe araba çıktı la. Oğlum pembe motorla pembe araba ne la? Neyse. Burada işim bitti arkadaşlar. Şimdi diğer mağaraya geçebilirim artık. Şimdi yukarıya doğru çıkalım. Evet yukarıya geldik. Şimdi mafyaların neler aldığımı ve neler gördüğümü söyleyeyim. Efendim merhabalar. Ben birinci mağarayı başarıyla geçtim. İçinde tehlikeli şeyler vardı ama hepsini başarıyla tamamladım. Bu mağaradan bir tane pembe motor, bir tane de külüstür bir pembe araba çıktı. Şimdi Cappuccino Assassino'nun mağarasına gireceğim izninizle.
Aferin sana noob çocuk, güzel başarmışsın. Şimdi ikinci mağaraya gir bakalım, izin veriyorum.
Tamamdır efendim, sonra görüşürüz. Evet şimdi Cappuccino Assassino'nun mağarasına gireceğim. Bakalım bu sandığın içinde ne varmış. Evet bu ne la? Oğlum komando zırhı çıktı la. Lazer silah ve pompalı. Ana oğlum çok güzel oldum la. Çok güçlü oldum. Artık hazırım. Evet şimdi Assassino Cappuccino mağarasına girelim. Ana bu ne la, su varmış. Şöyle atlayalım. He. Ana Cappuccino Assassino'lar varmış da gelin bakalım size gününüzü göstereceğim. He, öldürdüm. Oğlum bu ne la böyle, mezarlıktır bilmem ne her şey var la burada. Burada da Cappuccino Assassino'lar var. Bunlar heykel la. Ana nasıl bir mağaraya girdim ben böyle, neyse. Artık aşağı ineyim de. Ha? Ana Assassino var orada. Bakayım şöyle gizlice.
Ule oğlum çok sıkıldım şu nöbeti yapmaktan ya. Karnım da acıktı ya. Patrona söylesem mi acaba, biraz mola mı versem?
Ana ben sana istersen mola verebilirim. Al bakalım pompalıyı. <laughs> Sana sınırsız mola verdim koçum. Şu kapıyı açalım bakalım ne varmış. Ha? Ana o ne öyle?
Ha? Kim açtı lan o kapıyı? Kamil kanka sen mi açtın o kapıyı? Neredesin la?
Evet şimdi sana gününü göstereceğim. Gel bakalım. Ha. İşte böyle. Pompalı ne kadar değilmiş, herkesi öldürüyor direkt. Burada kilitli kapı var arkadaşlar. Bu ne? 10 artı 10. 10 artı 10 kaçla? Arkadaşlar burada bir matematik sorusu var ve benim matematiğim birazcık kötü. Yardımınıza ihtiyacım var. 10 artı 10 ne kadar arkadaşlar? Yorumlara yazın. Şimdi 10 artı 10, 16, 17, 18, 19. 19 mu ya? Yok yok 19 değil. Galiba 20 olması lazım. Sanırım 20. Bir deneyelim bakalım. 20. Ana oldu la, şalteri aldım. Güzel. Şunu açalım bakalım. Güzel kapıyı açtık. Bu ne la? Oğlum dikenler var la, dikkatlice geçeyim. Şunu şöyle açalım. Evet. Şöyle atlarsak he. Ana yanıyorum la. Atla atla atla. He.
Atladım, güzel. Bu ne la? Oğlum burada da matematik sorusu var la. 5 artı 1. Oğlum bu 5 artı 1 kolay la. 5 artı 1 tabii ki de 7. Evet, 7 yazalım. Ha? Ana 7 olmadı la, yanlış. O zaman 8. Ana 8 de olmadı la. O zaman 6. Deneyelim. İşte böyle 6 oldu. Şu kapıyı açalım şöyle. Güzel. Hı? Ana cappuccino assassino'lar teslim olun bakalım.
Oğlum biz asla teslim olmayız. Gel bakalım buraya. Aa oğlum dikene çarpıyorum la. Aa.
Oğlum siz deli misiniz de dikene çarparak öldünüz? <laughs> Oğlum bunlar ne kadar da keko la. Oğlum burada parkur var. Dikenler var, dikkat etmem gerek. Şöyle atlarsak. Ha, güzel. Oğlum bu ne la? Benim zırhımda zıplama özelliği varmış. Ana o zaman şöyle atlarsak. Tamam, böyle de atlayalım. Oğlum çok güzel zıplıyor la. Şöyle de atlayalım. Arkadaşlar zırhımda çok güzel zıplama özelliği varmış. Bunu yeni keşfettim şimdi. Evet, şimdi şöyle atlarsak güzel. Peki lazerlerden nasıl geçeceğim? Böyle atlasak olur mu? Olmaz. Neyse ki zırhımda güçlü özellikler var. Canımı çok acıtmayacak. O zaman şöyle geçelim. Ha, ana bu ne la? Arkadaşlar galiba yanılmışım. 2-3 tane kalbim kaldı la. Ana neyse şöyle geçelim. Tamam. Bir de şöyle geçersek güzel, lazerleri başarıyla geçtim. Bariyer var la. Bu bariyeri nasıl geçeceğim? Ve orada cappuccino assassino'lar var. Kontrol kumandasını bulacağım arkadaşlar. O zaman şuralara şöyle hızlıca bakalım. Bakalım burada var mı? Ana burada yok. O zaman buradaki fırınlarda, şu fırınlara bakalım. Burada bir yerde olacak zaten. İşte buldum arkadaşlar kontrol kumandasını. Açalım şöyle, güzel. Arkadaşlar burada kalabalık cappuccino'lar var. Lazer silahımı hazırladım. Pompalı da hazır. Şimdi kapıyı açıyorum arkadaşlar. Ana gelin bakalım, size gününüzü göstereceğim. Alın bakalım pompalıyı. Al bakalım sen de.
Lan noob çocuk gel lan buraya, sana gününü göstereceğiz. Oğlum biz dünyanın en güçlü cappuccino'larız. Gel lan buraya. Alın sıkıştırın şunu çocuklar.
Ana oğlum gidin la. Ha, ha. Ana sıkamadım la. Ana gel bakalım. Ha. Ana kaç kişi kaldı? Ana 1, 2, 3, 4, 5. Ana 5 kişi kaldı. Sana da gününü göstereceğim cappuccino assassino. Ana gelin bakalım. Pompalının gücünü göstereceğim şimdi size. Ha. Al bakalım sen de. Sen de al bakalım.
Kanka gel şuna saldır. Aa.
Evet Assassino Cappuccino. Bütün adamlarını öldürdüm. Şimdi sıra sende. Al bakalım bu pompalıyı. He. Hı? Ana pompalının mermisi bitti abi, bir saniye. Şu lazer silahını ayarlayalım. Ha tamam, al bakayım sana şimdi günü göstereceğim. Ha? Ne yapıyorsun lan? Oğlum sen nasıl bu kadar hızlısın lan? Gitti buradan. Ha? Kaç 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 kaç. Ona çok hızlı kaçamıyorum.
Oğlum sen beni ne sandın lan? Ben Herobrine'ın adamıyım la. Herobrine bana bir sürü güç verdi. Gel bakalım. Aa.
Hehehe. Herobrine demek ki sana güç verdi öyle mi? Oğlum seni lazer silahımla öldürdüğümde kimse lazer silahından kaçamaz. Herobrine bile. Burada işim bitti arkadaşlar. Şimdi son mağaraya gidebilirim. Ha, Evet, zırhım sayesinde güzel atladım, tamam. Şimdi burada işimiz bitti. Şimdi şu zırhları şöyle alalım. Sandığa koyalım, artık ihtiyacım yok bu silahlara da. Evet, şimdi dört kolun mağarasına gireceğim. Bu dört kol diğerlerinden daha güçlü olabilir. Çünkü dört kolu var ve kaslı. Neyse, şimdi sandıkta neler varmış bakalım. Bu ne la? Oğlum bu ne la böyle robot zırh gibi bir şey ve ateş silah ve taramalı silah. Kimse beni bu zırhlarla ve silahlarla yenemez. Şimdi mağaraya girebilirim. He? O ne la? Oğlum dört kolun kolunu görüyorum la. O zaman şöyle vurursak. Ana gel bakalım.
Lan bana kim vurdu lan? Göster kendini. He? Noob çocuk, ne işin var lan senin burada?
Ana dört kol abi kusura bakma, seni öldürmek zorundayım. Görev icabı, gel bakalım. Ya işte böyle. Ana burada parkı var, dikkatlice olmam lazım. Şöyle geçelim. Ana daha fazla varmış da gelin bakalım. İşte böyle öldürdüm. Ana orada biri daha var. Seni alev silahımla öldüreceğim. Önce şu parkur yapmam lazım. Ana abi geliyorum. Ateş silahı oraya kadar yetişiyor mu? Gel bakalım. Ana yetişiyormuş lan. <laughs> Şöyle parkuru geçelim. Şuraya da geçelim. Ana abi sizi ateş silahıyla öldürmek zorundayım da. Ana ben de düştüm. Ana çabuk çık çık zırhımla. Heh, güzel. Başarıyla geçtim. Hani oradaki de düştü la tuzağa, güzel. Hani orada daha da fazla kişi varmış da. Şimdi size gününüzü göstereceğim. Bekleyin siz. Şöyle atlayalım. Tamam. Oğlum bu tuzaklar çok sıkıntılı ha. Neyse şöyle atlayalım. Ana abi geldim. Ana abi ne yapıyorsun la?
İyidir kanka, sen ne yapıyorsun? Gel bakalım sana biraz çay ısmarlayayım.
Oo çay mı? Tamam abi hemen geliyorum. Ana yon nerede la? Heh, oradaymış. Ana abi geldim. Abi nerede çay?
Kandırdım oğlum seni, gel lan buraya, seni yumruklarımla öldüreceğim.
Ana dört kol abi sana güvenmiştim. Gel bakalım. Alev silahıyla öldürdüm seni. Abi beni niye kandırdınız da gel bakalım sana da gününü göstereceğim. Hepinize gününü göstereceğim. Al bakalım bu tarafının silahını, güzel. Ana burada cam kırılmış. Abi kolundan sıkacağım sana, özür dilerim.
Oğlum kolumdan niye sıkıyorsun lan? Gel lan buraya, öldüreceğim seni.
Abi vallahi taktik yapıyorum, kusura bakma, gel bakalım sen de. Abi seni de alev silahıyla öldüreceğim, gel bakalım. Ana sırada patronları var, gel bakalım buraya patronları. Öldüreceğim seni, al bakalım bu alev silahını.
Aa, yanıyorum lan. Gel lan buraya noob çocuk. Aa, duvara sıkıştım. Yardım et bana. Yapma lan, yapma. Aa.
Ana duvara sıkıştı ve alev silahıyla öldüler. Neyse şu silahları atalım şöyle. Zırhı da atalım, güzel. Tamam artık buradan çıkabilirim. Evet çıkış az kaldı. Şöyle atlayalım, güzel. Tamam çıkışa geldim. Bu son mağarayı da başarılı geçtim. Ana efendim son mağarayı da başarılı geçtim. Dört kolu da yendim. Hiçbir şey çıkmadı o mağaradan. Arkadaşlar burada videonun sonuna geliyoruz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu mağaralardan hangisi daha iyiydi arkadaşlar yorumlara yazın. Sağda ve solda yeni videolar çıktı. O videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.